Sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yine yağmur yağıyor. Sen yağmur lütfen. Artık böyle bir karar aldım. Yağmur yağarsa da gitmeyeceğim. Ben korkuyorum bugün düşmeye. Şöyle buradan yatabiliyor muyuz? Hemen yatamıyoruz. Neyse. Akşam oldu yatarız. Şimdi buradaki dayı var ya, dayının yanına gideceğiz. Çünkü bana oradan bak. Selam abi. Oyuncak.
Selam. Ne yapıyorsun burada?
Çok fakirim. Bakın buradaki evde yaşıyorum. Demesini çok seviyorum.
Tamam, severim.
Benim hiç evim yok. Çok fakirim. Evim de topraktan.
Sana yardım edebilirim. Benim evime git ve orada demir bir kazma var. Demir kazmayı al ve oradaki elmas zümrütler var ya. Oradaki mi? Evet. Oradaki zümrütleri git al ve zengin ol.
Çok teşekkür ederim amca. Çok teşekkür. Neyse sağ olun amca. Sizin eviniz hangisiydi?
Benim evim orada köylü evi olmalı. Sade köylü evi. Orada benim evim.
Tamam. Anam Creeper. Korkuyorum ama yapmalıyım. Gel lan buraya pis Creeper. Sen beni de borca koydun. Çünkü evimi patlattın lan. Pislik herif. Anam! Niye patladı? Anam! Evim, canım evim. Patlattı buramı. Of ya. Neyse birinci evimi, kendi evimi kapatayım da. Sonra olanları kapatalım. Yine bir kalbim var. Of ya. Yine acıktım. Fakirlik çok kötü bir şey. Ama amca galiba bana yardım edecek. Neyse. Çok konuşmadan da gidelim. Şu ev mi acaba? Bakın arkadaşlar. Şu ev. Anam! Öldüm. Anam. Bakın üstte yazıyor. Evet. Anam neredesin lan? Buradan patladım. Senin. Anam. Köyün tam kahramanı olabilirim. Dükkanın yanında ne kadar patlattık. Neyse bunlar çek. Anam! Zombi geliyor. Kaç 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 kaç. Anam. Kaçamayacağımı düşündüm. Anam geliyor. Kaç. Bu mu? Evet. Buymuş. Anam geldi lan. Ne pislik. Eşek. Sıfatlı.
Anam. Demir kazmayla saldıracağım. Ya. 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 Neyse. Elmaslar dedi. Şu evin arkasına gidelim. Anam yine acıkıyorum. Kat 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 kat. Komşular görebilir mi acaba? Sessizce. Burası ne? Anam evet. Burası nasıl? Evet. Şu aralardan gidelim. Hiç kimse bizi görmesin. Evet. Kaç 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 kaç. Tamam bir tane elmas var orada. Gözünü evet. İşte. Tamam. Anam gözlerime ne olmuş? Bu elmas mı? Şu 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 şu. Merhaba.
Merhaba.
Gidelim hadi kaç kaç kaç. Şöyle anam bu çok güzel evmiş. Bunun arkasına da bakayım. Şöyle görüyor mu?
Ne yapıyorsun lan?
Sana ne? Anam ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun lan?
Diyeyim. Böyle yapayım. Böyle böyle. Anam zombi. <laughs> Haha kovalıyor. Kır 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 kır. Arkadaşlar ben burada bütün elmasları kırıp geliyorum.